Kahramanmaraş'ta sahipsiz hayvanların korunmasına yönelik Türkiye'de örnek bir adım atıldı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde kurulan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olurlarıyla resmiyet kazanan Kahramanmaraş Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği ilk toplantısını gerçekleştirdi. Türkiye'de ilk kez bir büyükşehir belediyesi tarafından hayata geçirilen bu birlik, sahipsiz hayvanlara yönelik tüm süreçlerin tek elden, koordineli ve sürdürülebilir biçimde yürütülmesini hedefliyor. Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen ilk toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, ilçe belediye başkanları, birlik üyeleri ve ilgili kurum temsilcileri katıldı.
Şimdi tabii ki bundan sonraki sahipsiz hayvanlarla ilgili, sokak hayvanlarımızla ilgili süreçler bundan sonra inşallah Kahramanmaraş Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği tarafından yürütülecek. Belediyelerimizin tüm imkanları, personellerimiz bu birliğe devrolmuş olacak. 11 ilçemizde 20 bine yakın sokak hayvanı olduğunu öngörüyoruz. İnşallah biz bu meseleyi gerek insan sağlığı, gerek çevre ve hayvan sağlığı açısından sürdürülebilir bir şekilde yönetmek istiyoruz. Sahipsiz hayvanlar, sokak hayvanları şehrimizin önemli sorunlarından bir tanesiydi. Bizim iletişim hattına aldığımız en önemli, en büyük sorunlardan bir tanesi sahipsiz sokak hayvanlarının vatandaşlarımıza karşı rahatsızlık uyandırmasıydı. Allah'a şükürler olsun bugün bu noktada çok daha iyi durumdayız. Yani gerçekten bugün kısa vadede yaptığımız rehabilite çalışmalarıyla beraber sokak hayvanlarımızı şehir içerisinde gerçekten toplayarak onları çok büyük bir başarıya imza attığımızda söylemek istiyorum açıkçası. Bu dönem içerisinde 3 tane yeni aracımızı ve bu araçların hepsi çok ciddi donanımlara da sahip ve 28 yeni personel istihdamı yapmıştık. Hizmetlerimizi 4 araç ve 63 personelle de halen sürdürüyoruz şu anda. Kapıçam'da daha önceki alanımıza ek olarak 20 dönümlük doğal yaşam alanı oluşturduk. İnşallah birliğin kurulmasıyla birlikte doğal yaşam alanından 75 dönüm daha ilave ediyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor ve doğal yaşam alanı 75 dönüm daha ilaveyle 100 dönüme yakın bir alana kavuşmuş olacak. İnşallah bunun yanında ilçelerimiz içinde ortak doğal yaşam alanları planlayacak birliğimiz. Örneğin Elbistan ilçemizin barınağın kapasitesi artıracak ve doğal yaşam alanına ilave etmiş olacağız. Kapıçam'daki tesisimizin sağlık hizmetleri kapasitesini de bu vesileyle artırmış olacağız. Afşin'imizde kısırlaştırma birimi oluşturuyoruz. Yani dediğim gibi inşallah bunlarla beraber, bu birliğin çalışmalarıyla beraber Türkiye'ye örnek olacak şehir geneli ilçe ilçe bir planlamayı hayata geçirmiş olacağız. Uzun zamandır ülke gündeminde aslında tartışılan bir konu da Biliyorsunuz en son yasa değişikliğiyle geçen dönemki meclisimizde yasa değişikliğiyle beraber sahipsiz hayvanlarla alakalı süreçlerin nasıl götürülmesiyle ilgili özellikle büyük şehirler ve bütün belediyelere belirli görevler yüklenmişti. Bu minvalde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak da Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği'ni Türkiye'de ilk kuran birlik olduk. Geçen haftalarda Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla resmi gazetede ilan edilmesiyle beraber Kahramanmaraş Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği'miz kurulmuş oldu. Bugün meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımızla beraber ilk toplantımızı gerçekleştirdik. İnşallah bugün de ilgili birliğin yönetimiyle alakalı süreçler ilerleyecek. Bizim amacımız burada gerçekten Kahramanmaraş'ı daha yaşanılabilir bir kent haline getirebilmek. Her konuda sokak hayvanlarının, sahipsiz hayvanların sokaklarda başıboş bir şekilde gezmesi gerçekten vatandaşımızın güvenliğini tehdit eder hale gelmişti. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptık. Şu anda Allah'a şükürler olsun şehrimiz bu noktada çok daha iyi bir hale geldi. Ve hem araç filomuzu genişlettik hem personelle alakalı düzenlemeler yaptık. Sayımızı artırdık ve şu anda Kahramanmaraş bu anlamda gerçekten çok daha yaşanılabilir, çok daha konforlu bir halde. Şimdi bunu birlik çatısı altında topladığımızda inşallah tüm belediyelerimizle beraber ilçe ilçe bunun yeniden planlamaları yapılmış olacak ve buralarda çok daha sağlıklı yapılar oluşturulacak ve şehre hizmet verecek. Ben bu birliğin çok faydalı olacağına inanıyorum. Şehrimize, ilçelerimize, <coughs> hep tüm milletimize, Kahramanmaraş hemşehrilerime hayırlı olmasını temenni ediyorum.